Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içi kat kat, yapımı çok kolay, el açması muhteşem bir börek tarifi hazırladım. Şimdi hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Hamurum için bir tatlı kaşığı instant mayayı yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine iki tatlı kaşığı şeker ekledim. bir tatlı kaşığı tuz ekledim. üç su bardağı ılık su ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Eklemiş olduğum bütün malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra üzerine önceden elediğim unumu azar azar ilave ediyorum. Unumuzu her zaman olduğu gibi azar azar kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Ele yapışmayan, olabildiğince yumuşacık bir hamur hazırlayacağım. Ben bu tarifte toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Böreğimi açarken oklava ya da merdane kullanmayacağım. El açması börek olduğu için hamurumuzun özlü bir hamur olması gerekiyor. Hamurumuz ne kadar pürüzsüz kıvamda olursa, ne kadar güzel yoğurursak böreğimiz o kadar kolay açılacaktır. Hamuru toparladıktan sonra tezgahın üzerine aldım ve tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra rulo şeklinde uzatıyorum. Daha sonra on dört eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Bu tariften bir tepsiden fazla börek çıkıyor. Ben böreklerimi iki tepside pişireceğim. Kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerimi yuvarlak olarak hazırlamıyorum. Bu şekilde uzunlamasına hazırlıyorum. Daha sonra börekleri açarken bize kolaylık olacak. Bezelerimi hazırladıktan sonra eritmiş olduğum yüz elli gram tereyağını kabımın içerisine aldım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim ve iyice karıştırdıktan sonra hazırladığım bezeleri yağ karışımının içerisine bırakıyorum. Oda sıcaklığında sadece yirmi dakika dinlendireceğim.
Dilerseniz tereyağı yerine aynı ölçüde margarin de kullanabilirsiniz. Ama mutlaka yağ sıcakken bezeleri yağın içerisine bırakmanızı tavsiye ediyorum. Bu sayede hamur kendini daha da salacak ve daha da kolay bir şekilde açılacak. Bezelerin üzerine örterek şimdi oda sıcaklığında dinlenmeye bırakıyorum. Ben de o arada böreğimin iç harcını hazırlıyorum. İç harcım için yarım çay bardağı sıvı yağını tavama almıştım. Üzerine doğramış olduğum soğanı ekledim ve soğanlar yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Daha sonra soğanın üzerine yarım yemek kaşığı domates salçası ekledim. Domates salçasının da çiğ kokusu çıktıktan sonra önceden doğrayıp bol su ile yıkamış olduğum bir kilogram pırasayı ekliyorum. Pırasalarda suyunu salıp tekrar çekinceye kadar pişirmeye devam ediyorum. Kesinlikle pırasalar sulu iken ocaktan almanızı tavsiye etmiyorum. Aksi takdirde börek hamurunun yumuşamasına sebep olur. Şimdi pırasanın üzerine iki çay kaşığı tuz, birer çay kaşığı kırmızı toz biber ve karabiber ekliyorum. Baharat miktarını ve tuz miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Pırasa suyunu çekinceye kadar güzelce pişirdim. Şimdi ocaktan alarak başka bir kabın içerisine aktaracağım. Daha hızlı soğuması için. Bu arada bezelerim de oda sıcaklığında yirmi dakika dinlendiler. Tezgahımı yağladıktan sonra bezelerden bir tanesini aldım ve tek elimle bu şekilde uzunlamasına açıyorum. Daha sonra da iki elimle yanlarına doğru genişletiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yufkamız kısa süre içerisinde kolaylıkla açılıyor. Yufkamı açtıktan sonra kenarına hazırladığım iç harcını yerleştiriyorum. Daha sonra da çok sıkı olmayacak şekilde sarıyorum. Bezemi rulo şeklinde sardıktan sonra tekrar gül şeklinde sararak altına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisinin içerisine alıyorum.
İlk böreğimi bu şekilde hazırladım. Kalan bezelerimi de aynı şekilde açarak hazırlamaya devam ediyorum. O kadar kolay açılan bir hamur ki bu böreği tek elinizle bile kolaylıkla açabilirsiniz. Hatta bu böreği çocuklar bile rahatlıkla açabilir. Mutlaka ama mutlaka tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim tarifimi denediğinizde favori börek tarifleriniz arasında olacaktır. Böreklerimin hepsini hazırladıktan sonra fırın tepsisinin içerisine aldım. Şimdi böreklerin üzerine sürmek için iki tane yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı sütü ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra böreklerin üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımı da ısınması için yüz seksen dereceye ayarladım. Börekleri önceden ısıttığım alt üst ayardaki yüz seksen derece fırında pişireceğim. Böreklerin hepsine yumurta sarısını sürdükten sonra üzerlerine az miktarda susam serpiştiriyorum. Sizler dilerseniz sade olarak da pişirebilirsiniz. Şimdi böreklerimi pişmeleri için fırına götürüyorum. Böreklerin altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. İnanılmaz lezzetli görünüyorlar. İlk sıcağı çıktıktan sonra sizlere iç dokusunu da yakından göstereceğim. Hemen bir tanesini alarak sizlere yakından göstermek istiyorum. Dışı pul pul dökülen, içi kat kat muhteşem bir börek oldu. Sizler de tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce haberdar olursunuz. Tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Hemen böreklerden bir tanesini keserek sizlere iç dokusunu yakından gösteriyorum. İçinin ne kadar kat kat olduğunu görüyorsunuz. İnanılmaz lezzetli bir börek oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.